Merhabalar, Vericert Belgelendirme olarak iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirdiğimiz denetimlerde ortaya çıkan uygunsuzlukları değerlendiriyoruz. Bugün de I S O yirmi yedi bin bir bilgi güvenliği denetimlerine bakacağız. Ortaya çıkan uygunsuzluklar açısından değerlendireceğiz. dört numarada bilgi güvenliği risk değerlendirme yani sekiz iki maddesinde çıkan, e, uygunsuzluklara baktığımızda daha fazla risklerin, e, değerlendirildikten sonra tekrar değerlendirmeye tabi tutulmamasından kaynaklı uygunsuzlukların yazıldığını görüyoruz. üç numarada yedi üç maddesi farkındalık maddesi var. E, bu maddede de bilgi güvenliği ile alakalı çalışanlara, e, farkındalığını arttırmak için yeterince faaliyetin yapılmadığı veyahut da bunların kayıtlarının tutulmadığına dair uygunsuzlukları görüyoruz. İkinci sırada altı iki maddesi var. Yani bilgi güvenliği amaçları ve bunlara ulaşmak için planlar maddesi. Bu maddede de bilgi güvenliği ile ilişkili hedeflerin tam olarak belirlenmediğini ve bunların, e, takip edilerek, e, ne kadar ulaşıldığına dair kayıtların oluşmadığını görüyoruz. Ve bir numarada da, e, sekiz bir maddesi işletimsel planlama ve kontrol maddesi var. Bu maddede de, e, süreçlere ilişkin risklerin tam olarak belirlenmemesiyle beraber etkili şekilde kontrol edilmediğine dair uygunsuzlukları görüyoruz.